Kızlar, ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz kızlar? Köyden geldiğimin akşamı bu. Annemle kardeşim beni getirdi. Sonra akşamüstü onlar döndü. Arabada şortları çektim ya. Eğlenceli, tam gaz, çıstak çıstak geldik. Allah'ım daha nice güzel günlerimizi nasip etsin ya Rabbim. Kızlar, bizde diyorlar ki Orhaneli'de elekçi gazı gibi geziyordurlar. Önceden elek satanlar varmış herhalde, kapı kapı geziyormuş. Ben de iki gün boyunca var ya, elekçi gazı gibi gezdim. Ne yapacağız biliyorsunuz mu? Tatile çıkıyorum ben kızlar. Sürpriz. Tatile çıkıyorum. Leyle hava, <laughs> havada değil. Amuda kalkarken gördüm herhalde ben. Amuda kalkıp gördüm. Gezeceğim, gezeceğim. E bu yaşıma kadar oturmuşum, dürtmüşüm. Biliyorsunuz, siz de gördünüz. Örmüşüm de örmüşüm, örmüşüm de örmüşüm. Kızlar, dip boyamı yapacağım şimdi ben. Beraber yapam dedim. Nasıl olsa her halimi gösteriyorum. Evde dip boya çalışması. Bakın. Dibi nasıl belli. Dibi nasıl belli. Gördünüz mü? Ne yapacağız? Dibini sarartacağız. sekiz numara boyam var elimde. Şöyle. Şöyle. sekiz numara boya. Düz sekiz. sekiz bir de olsaydı iyiydi. Biraz küllendirirdim. Olsun. Olanı kullanam. Şu an <laughs> iyisine kaçacak halimiz yok. sekiz numara boyamızı sıkıyoruz. Aman. Aman. Aman sıkmayın. Şuradan kesiverin kızlar. Şuradan kesin. Kıçından. Gözüküyor mu acaba kızlar? Takıldığınız bir şeyler olursa sorun. Bak şöyle kendim paket yapıyorum. Sararsın ya ama kuaföre gidenden çok mu çok mu güzel. Maksat bakınca sarısı. Aman aman aman. Sıktım. Şöyle oksidanlar alıyorum ben birer kiloluk. Rahat oluyor. Ufak ufak bicir bicir uğraşmıyorum. Paket de attığım için saçlarımı Oriel'le daha önceki videolarımda var. Paket yapımını göstermiştim. Şöyle atalım bunu. Şöyle boyamız kızlar. sekiz numara düz sekiz, sekiz nokta sıfır. otuzluk oksidanı karıştırıyoruz. otuzluk. Evde olanları kullanıyorum.
Yoksa içine biraz sekiz bir atsaydım biraz küllenirdi. Olsun. Öbür sefer öyle yaparız. Ay çok güzel günler geçirdim iki gün. Anamın evinde çalgı çengi yıkıldık, görüyorsunuz değil mi? Parazit yapanlar olmayınca çok eğleniyoruz kızlar. İki kız bir ana coştuk da coştuk. Yedik içtik gezdik. Allah'ıma hamdolsun ya Rabbim. Allah'ıma hamdolsun. Bu yaşıma kadar oturmuşum. Şimdiden sonra gezeceğim. Yarın tatile çıkıyorum. Sürpriz söylemeyeceğim. Heh. O yüzden dip boyamı yapayım. Ne kadar kalacağım da belli değil kafama göre. Belki bir hafta kalırım, belki on gün kalırım. Ama mahkeme işleri var ayın on yedisinde. Belki ondan bir gün önce dönerim. Kafama göre belki iki gün sonra dönerim. Artık kafam ne istiyorsa onu yapıyorum kızlar, biliyorsunuz. Kendi kararlarımı kendim alıyorum artık. En güzel bir şey. O kadar güzel bir şeymiş ki kendi kararlarını kendin alabilmek. Şöyle çırptık. Rastgele sürün. Şekle şükle bakmayın, pastalar, börekler gibi. Şöyle dibinin karalını kıracak. Benim güzellik gibi bir amacım yok. Sizlere bir şeyler faydalı olabilir miyim? Onun derdindeyim ben. Şöyle sürün gitsin. yüzde otuzluk oksidanla, aslında yüzde yirmilik de olur. Ama elimde bu vardı, bunu kullanıyorum. Kızlar hayat pahalı. Bunu yarın açacağım. Yarın sabah atarım. Ben yola çıkacağım ya, uzun yola. O yüzden yarın video tamam. Bunu artık yarın atarım. Sürpriz, bir bakacağınız Selma deniz kenarında mallak gibi yatıyor. Şöyle şöyle yapın kızlar. Şekle şükle bakmayın. Aynı pastalarda, kurabiyelerdeki gibi şekil şükül önemli değil. E, yıllardır yapıyoruz galiba, şekle şükle mi bakacağız kızlar ya? Pastada, börekte. Millet iki bir şey yapıyor, sunum. Sunum yapacağım diye deli oluyor. Vallahi o sunum yapılandan da hiç lezzeti güzel olmuyor. Dursunumuzu gördünüz değil mi kızlar? Köyümüzün A V M'sine yok yok kızlar. İğneden ipliği. Yani aklınıza ne gelirse onda. O kadar güzel bir yer ki anlatamam. Şöyle şöyle şöyle.
Şuralara da paket atıyorum ben. Şöyle şöyle sarartıyorum Oriel'le. Boyayla sararmaz. Şöyle. Ben hiç bakmadan da sürerim de. Nasıl olsa oluyor. Bakmaya gerek yok. Siz görün yeter. Şimdi arkadan alalım. Şöyle. Bastım mı ben buna kız? Ha, basmışım. Bastım mı kız ben buna? Basmışım. Görünüyor mu acaba? Kızlar, kızlar, ben iki sene önce deprem olduğu zaman psikolojik bunalıma girdim. Seyrede, seyrede, seyrede. O anda benim kedim de öldü, evdeki kedim. Ben travma üstüne travma yaşadım. Öyle olunca asla haber seyretmiyorum iki seneden beri. Televizyonu bıraktım. İşte YouTuber'ları izliyordum. Yani YouTube'daydım devamlı. Asla televizyon izlemiyordum. YouTube'da canım sıkıldığı zaman ister yemek bak, ister YouTuber'ları izle, ister film izlemeyi çok severdim. Elimde örgüyle. E bir seneden beri çocuk bakıyorum zaten. Öyle bir lüksüm olmadı. Oturup da film izleme gibi. E bak buraya geldim geleli de sıkıntı, stres. Bir işte iki gün eğlendim. Mutlu oldum. Yoksa hep şeydik. Artık kendi kararlarımı kendim veriyorum. Dünya varmış kızlar. O kadar güzel bir zenginlikmiş ki kendi kararını kendin verebilmek. Özgürlükmüş, özgürlük. elli üç yaşında özgürlüğüme kavuştum. Hamdolsun Allah'ıma. otuz altı gün gitmeyecek evliliği otuz altı yıl sürdürdüm. iki sene nişanlılık, otuz dört yıllık evliyim. iki senede nişanlılık. Anamın evinde de bile, ev, anamın evinde bile ilk kez huzurla durdum, huzurla. Ay kızlar göremem, siz görüyorsunuz mu acaba? Şöyle. Şöyle, şöyle. Şimdi komple karacağım şampuan gibi kafama. Açık renk olduğu için ellerinizi boyamıyor. Ama koyu renk boyasanız eldivensiz yapamazsınız. Görünüyor mu ki ya? Ben hiçbir yer görmüyorum. Sevenlerim çok. Allah razı olsun.
Tamam. Şöyle kaldı. Maşallah bereket arttı. Elim çok bereketlidir kızlar her işte. Her işte. Aman aldım kızlar. Aldım. Komple sürüyorum. Diplere yedirdim ya. Biraz da uçları canlansın. Şöyle sürdüm kızlar. Direkt şampuan gibi karsam diplerine girmiyor. Ben sizi göremiyorum. Şöyle en doğalından. Tamam. O bana gene bir buçuk ay gider. Dibinin siyahı çıktığı zaman çirkin oluyor. Şöyle. Şöyle yaptım. Heh. Ay böyle dip yap, böyle dip boya görmemişsinizdir değil mi yapan? Millet nasıl böyle kibar yapıyordur. Ha? Böyle dip boya ne görüldü ne duyuldu. Aha da yaptım ben oldu. Selma yaptı oldu. Şöyle. Şuraya şöyle topuz koy Selma. Tamam. Oldu kızlar. on dakikada yapmışız. Ay nasıl yanmaya başladı. Açık renk. Yakıyor derini. Şöyle. Oldu kızlar. Oldu. E şimdi dip boyası kim bilir ne kadar oldu kızlar şeyde. Kuaförlerde. Yerine göre değişiyor. En lüks yerde yaptırsan kim bilir kaç milyar. Mahalle kuaförlerinde yaptırsan dört yüzdür, beş yüzdür. Tamam oldu kızlar. Oldu kızlar, oldu. Ne güzeldi değil mi canlı yayınla. Anam çaldı, kardeşim söyledi. Anam, kardeşim çaldı, anam söyledi. Daha artık devamını getiririz. Ben bir kendim ayağa kalkayım. Oho. Bir gün sonra da buraya gelirler kalma. Buralarda gezeriz, Bursalarda. Gene ben giderim. Ay nasıl yanıyor kızlar. Bitliymişim gibi kaşındırıyor bakın. Sanki kafamda bit var gibi. Çocukken bitsiz durmuyorduk. Anlatmıştım canlı yayınlarda. Atalarımız da derdi ki bit temize gelirdirlerdi. Öyle olunca bit seni seviyor derlerdi. Arkadaşlarımız bitlenmezdi okulda. Ay dedik ki arkadaşlarımıza bitler seni sevmiyor dedik. Bakın bizim kaynıyordu, bit kaynıyordu kafamızda.
Ay, ay nasıl tatlı kaşınıyor kızlar. Hemen etkisini şey yapmaya başladı. Ay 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 ay. Açık kaşıyım kızlar, açık kaşıyım. Diken gibi battı diken. Ay. Ay çok tatlı kaşındı. Tamam. Aman. Bunu yarın gündüz atarım şeyden. Tamam, bir de yıkadıktan sonra gösteririm. Ay Selma. Selma nasıl kapatacaksın şeyi? Nasıl kapatacaksın telefonu? Allah razı olsun, o kadar güzel. Kalpten seviyorlar. Kalpten hissediyor kızlar. Öyle Beranar'ı sevme değil. Kalpten seviyorlar ya. Hele yurt dışındakiler. Yurt dışındakiler deli oluyor. Almanya, İsviçre, Fransa yazıyorlar bana. O kadar çok izleyicilerim var ki. Ay izleyici değil yani. Seviyorlar, seviyorlar. Kalkınca sabah uyanınca diyorlar ilk işimiz Selma video attı mı? Ne güzel bir şey kız bu. Öyledirlermiş. Dolma yaptım diyor. İki saat diyor. Naim ablam kendi anlatıyor. Saatlerce senin videoları döndürdüm diyor. Dolmayı öyle sardım diyor. Oraya bak kız, oraya bak bak bak. Oraya bak. Dolma bitene kadar diyor. Dört kere döndürdüm diyor. Ay. Ne güzel sevilmek. Herkes kendi yüreğine bakar. Ben hiç kimseye kötü kalple bakmadım. Bu yaşıma kadar herkese iyiliğim olmuştur, kötülüğüm olmamıştır. E Allah da beni mükafatlandıracak tabii. Allah beni sevindirmeyecek de kimi sevindirecek kızlar? Kendim feda etmişim. He, şey göstereceğim size. Hani burada oturup da canlı yayınlar yapıyordum ya. Anam, anam, anam. Bakın anamdan minder gettim. Hiç belim ağrımayacak gale. Renk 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 anamın evinde minderler vardı böyle. Ay. Arabayla gelince de yoksa minibüslerle gelmiş olsam bunu getiremem. Hemen attık arabaya, ben de mor istiyorum dedim. Mor vardı, sarı, pembe, mavi. Dört taneydi bunlar. Evet. Ben de mor istiyorum, moru. Hangi rengi istiyorsun dediler. Mor olsun dedim. Çok seviyorum moru. Aman ay çok fena kaşınıyor, çok fena kaşınıyor, çok tatlı kaşınıyor kızlar. Aynı bitler böyle gımıldıyor gibi. Yavşaklarla bitler cirit atıyor gibi ya. Ay, aynı öyle kaşındı. Aynı öyle kaşındı. Koyu renk olsaydı şimdi buralam simsiyah olurdu. Krem sürmeden olmazdı. Ama açık renk olduğu için kreme gerek yok. Tamam. Bir de şey yaparım. Anla.
Yıkayıp yıkayıp kurutunca da gösteririm. Önce sonrası. Ama Selma kapak resmi bile yapamıyorsun ki sen. Önce sonrası yapacağım. Olsun. Öyle öyle yedi bine dayandık. Sövenler yıllardır sövenler aynı yerde sayıklıyor kızlar. Biz el işlerimizi gösterdik, el emeklerimizi gösterdik. Bir haftada beş bin abone geldi. beş bin. Düşünebiliyor musunuz mu? Ay bir ayda bir ayda tövbe. Tövbe. Allah artık bana yürü ya kulum diyor. Diyecek, Rabbim diyecek. Allah diyen yarı yolda kalmaz. Ama kullara güvenmeyin kızlar. Kullara güvenirseniz yarı yolda kalırsınız. Ben hiçbir kula güvenmiyorum. Hiçbir kula. Bakın sadece Allah. Tamamdır bakalım bir durdurayım. Kızlar. Ay çok fena şok oldum kızlar. Yani kendimi bildim bileli böyle bir hata yapmadım kızlar. Azıcık merak edin. Bakın. Kendim bildim bileli bu saç konusunda öyle bir hata yapmadım kızlar. <laughs> Çok fena güleceğim geldi. Kızlar duşumu aldım. Aynaya bir baktım. Bakmaz olaydım. Kız bu kim dedim, bu kim? Kim bu? Kim bu? Kim bu kadın? Aynada kendimi tanıyamadım kızlar. <laughs> Azıcık aslında araya reklam koymam lazım. Çok heyecanlı bir olay yaşandı. Hayatım boyu saç konusunda böyle bir hata yapmadım. Ne yapmışım ben biliyorsunuz mu kızlar? <laughs> Bende bir sürü boya var ya. <sighs> Çok fena güleceğim geldi kızlar. sekiz numara kutunun içine beş numara boya koymuşum. Ama kendi hatam. Aman hayat boyu ne hatalar yaptım. Ölümden başka her şeye çare var. Kızlar sekiz numarayı boyayacağıma bakın. Selma esmer oldu. beş numaraya boyamışım kızlar. Ay çok fena oldum. Kumral. Olsun güneşte açılır. Belki de ne yaparım ben kızlar biliyorsunuz mu? Birazdan da paket atarım. Kızlar şey oldum kızlar ya. Kumral oldum ya. Ay çok fenayım. O şoku düşünebiliyor musunuz kızlar? Duşumu aldım. Saçımın ıslahını aldım. Aynaya bir baktım. Kimsin dedim. Kimsin? Kimsin sen? <laughs> Ay. Ay.
Kumral oldum kızlar. Kararsızım şu anda. Böyle kalsın mı? Yoksa bir saat sonra Selma'nın kafası atar, paket atar. Ay ne yapacağım bilmiyorum kızlar. Nazara geldim ya. Nazara geldim kızlar ya. Nazara geldim kızlar ya. Kumral oldum kızlar. Duşumu aldım. Aynaya bir baktım. Sen kimsin dedim. Sen kimsin? <laughs> Bana çok büyük şok, size sürpriz ama nazara geldim kızlar ben. Olsun. Zaten deniz suyuyla zaten açılacak rengi. Acaba böyle mi kalsam? Açsam mı ya? Kararsızım kızlar ya. Yoksa birazdan belki de açarım ben. Ne yapsam ki kızlar ya? <laughs> Ama daha gençleştiğim. Bakın. Yani benim ipimle kuyuya inmeyin kızlar. Siz siz olun. Benim ipimle kuyuya inmeyin. Sonuç bu. sekiz numara boyuyorum diye sekiz numaralı kutunun içinde beş numara boya koymuşum. Sonra gittim çöpten baktım. <laughs> Ay size de ne kadar rahat anlatıyor. Kızlar sonra ellem kararmaya başladı. Bak tırnaklarım falan siyah oldu. Allah Allah dedim. Öyle bir şüphelendim aslında. Ama hiç, hiç eminim. Neden dedim tırnaklarım siyahlaştı ya? Hani sekiz numara boyada böyle bir şey olmaz. Aman saçlarımı hırpalamayayım, yormayayım ya. Zaten orada deniz, kum, güneş. Zaten rengi açılacak. Bilmiyorum kızlar ne desem. Yalancı çıkarım size. Ay çok fena ya. Kumral oldum kızlar, kumral. Deniz suyunda zaten açılır, akar. Altı sarı ya. Paket atmayayım ya, bu sefer de yanar. Yarına saçsız kalırım. Selma bir şey yapma. Ay Zeliş'in diline düştü ya. Böyle oldu kızlar. Bakalım. Küçükümsü oldum. Daha küçüldüm kızlar. Küçüldüm. Çünkü açık renk saç insanı şey gösterir. Yaşlı. Küçükümsü oldum değil mi kızlar? Dursun ya. Selma uğraşıp durma ya. Şu an saat kaç biliyorsunuz mu? Üç buçuk. Üç buçuk. Üç otuz dokuz. Hatta kaç? Üç kırk beş. Üç kırk beş olmuş. Yat zıbar Selma ya. Yarın yola çıkacağım. Kaç saatlik yol. Boş ver. Ölümden başka her şeye çare var. Üzüldün mü deseniz asla üzülmedim. Hatadan hatayı telafi edebiliriz. Şu an bile bir oryelle şöyle tarasam akar. Ama gerek yok kızlar. Böyle olacakmış. Böyle oldu.
Hadi kızlar, kendimi de görmek istemiyorum. Şu an görmek istemiyorum kızlar hiçbir şey. Ne yapıyorsunuz kızlar? Kızlar ne yapıyorsunuz? Ay. Ay çok fenayım kızlar. Saat üç kırk beş. Selma şokta. Bak altının sarıları kapanmamış bile. Denize girip de güneşlendiğim zaman bir hafta sonra gene çekeceğim bakın. Şu an kumral. Bir hafta sonra gene çekerim. Denizden şeyden nasıl açılacak rengi. Neyse böyle kal Selma. Daha da elleme. Yarına saçsız çıkarsın vallahi. Ay nazara bakın kızlar ya. Olsun. He kızlar merak ediyordunuz. Annemle kardeşim beni getirdi. Ay onlar gittikten sonra iki saat oturdular. Onlar gittikten sonra bir hüzün kapladı içime. Alışmışım. Hemen de alıştın Selma iki günde. Çok gezdim kızlar, çok. Elekçi gazı gibi gezdim. Bizim orada öyledirlerdi. Elekçi gazı. <laughs> İyi. Kumral oldum kızlar. Hayatınızda küçük dokunuşlar yapın. Selma yaptın işte dokunuşunu. Küçük dokunuşlar. Küçük dokundum kendime. Kızlar, ben abone olun, beğeni yapın, yorum yapın demeyi unutuyorum. Bak kardeşim hatırlattı onu kardeşim. Söylemiyorsun abla dedi. Söylemiyorsun dedi. Söylüyorum. Bol bol yorum yapın. İstiyorum kızlar. Beni seven çok. Çok çok çok. Girin çıkın yorum yapın. Namazınızı kılıyorsunuz. E namaz beş vakit. E her namazdan sonra beşer tane yorum yapsanız beş kere beş yirmi beş. Bekliyorum hadi kızlar. Bu videoyu patladın. Selma üzülme deyin. Sen iyisin, sen güzelsin deyin. Saç önemli değil. Biz senin saçın için sevmiyoruz deyin. Komşular uyuyor. Birazdan namaza kalkarlar. Ben de yatsıyı yeni kıldım kızlar. Hadi kızlar. Ay. Ay Selma kumral oldun. Olsun kız. Olsun. Kendimle barışığım. Güzellik gibi bir sorunum yok. Bakın böylece ne çıkıyorum karşınıza. Kendime özgüvenim var. Böyle çıkıyorum karşınıza. Kim çıkar kız? Kim çıkar? Kim çıkar karşıya böyle? Kim çıkar böyle ekran karşısına? Selma sekiz numara tarif ettim. beş numara büyüdü. Boyada. Ay kızlar kızlar. Nazar. Nazar çıktı. Böyle çıksın kızlar. Hadi bakalım. Allah'a emanet olun. Daha bavul hazırlayacağım ben. <laughs> Ay çok fena güldüm. Kendime ilk şok çok fenaydı kızlar. Aynaya bir baktım.
Sarı Selma gitmiş. Ah, sarı papatyam diyorlardı ya. Nazara geldim kızlar ben. Nazara geldim. Ya da Ornel'deki gençler beddua etti. Karıları bana şey yaptı. Benim, bizim kızlar, bizim kızlar dedim ya. Ay karıları kıskanır bunları dedim. Ay karıları kızacak dedim. Ondan şeyine geldim ben kızlar. Ornel'de gençleri çektim ya kahvenin önünde. Bundan karıları bana ah etti kızlar. Selma ablam öyle böyle şöyle dediler. Desinler, desinler. Ay Allah'a emanet olun kızlar, kızlar.